Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana. Kanalıma abone olup Maldobet sitesinden bedava 20 free spin alabilirsiniz. Ayrıca para kazanırsınız, belge göndermeden de çekim yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olduğunuza dair ekran görüntüsünü alıp maldobet150.com sitesine o ekran görüntüsünü yollamak. Ayrıca arkadaşlar, her hafta çekiliş yapacağım. O çekilişlere katılmak için de videolarıma Maldobet kullanıcı adınızı yazmanız yeterli.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Tatyana ve bugün hangi oyundayım arkadaşlar? Legend of Cleopatra oyundayım. Çok şirin, çok güzel ve enteresan bir oyun. Bakiyem 9700 TL arkadaşlar. Şimdilik 100 TL sağlam bahisle oynuyorum arkadaşlar. Spin tuşumu okeyliyorum. Kendime bol şanslar diliyorum. <laughs> Dolu spinler gelsin. Size iyi seyirler. Umarım çok güzel kazançlı bir video olur. Baştan başlayalım, böyle bir 1000 TL diyelim ki. <laughs> İnşallah wild'lar dizilirse delireceğim. Şu wild'ler tüm sıraya dizilirse arkadaşlar büyük kazanç geliyor. Ama bence bu imkansız. Böyle bir şey bana olsun diye. Benim şansımı biliyorum ben. <laughs> Biraz şansım köstebek. Ama ne yapalım? Kazanç büyük gelir. Ben bunu inanıyorum. Ve oynayıp da görürüz. İnşallah bayağı büyük miktar bana cep harçlığı kazandırır. Oynayıp da görürüz hep beraber. Bilmiyorum, çok güzel bir video olur. Heyecan yaratır. Yüzümüzü güldürür. Cleopatra.
Big win. Büyük kazanç geldi. Harika arkadaşlar. 2125 TL, TL, TL. Çok güzel oldu. 2125 TL'den başladık oyun.
Hadi aynı şekilde yallah böyle devam etsin. Sağlam kazanç geldi. Çok memnun kaldım. Beni çok mutlu yaptı. İki skater. Tamam, skateri de tutalım şimdi. Son sırada gelsin. Hadi güzel Kleopatra benim, teşekkür ederim. 5 tane ücretsiz oyunu kazandım arkadaşlar. Hadi buradan da bir büyük kazanç gelsin. Hadi güzel oyunum. Dön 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 dön. Varlar tamam. Hadi 125 tamam. Son spinde belki gelir. Son spinde, son spinde. Evet. Aha ha ha. Daha bir spin, bir spin var. Belki şimdi ya bu spinde de gelir. Dediler. Büyük toplam kazancım 770. Tamam. Çok iyi bence. Aslında çok iyi çünkü de 5 şu skatterler geldiği zaman çok az bedava döndürme kazandırıyor. 5 tane.
Var zamanlar o 5 tane spinner çok az olduğu için çok boş geliyor. Şimdi 700 TL, 770 TL kazandı. Çok güzel oldu. Yani dolu geldiler. Hem de çok iyi. Muhteşem. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olup Mağdubet sitesinden birlik açıp benim kanaldan söylemeniz gerekiyor geldiğinizi ve 20 tane free spin kazanıyorsunuz. Yeter ki benim kanaldan geldiğini söylemeniz gerekiyor. Tamam, bonus oyunu yine tuttuk ya. Bana bugün bonus oyundan kazancı geliyor. Bonus oyunu kazandırıyor bugün. Oradan bana güzel toplam kazançları gelir. Hadi Kleopatra'm benim ya. Tamam, bunlar boş geldi. Maalesef 125 TL sadece ve sadece bana az. Ne yapalım artık? Buna da şükürler olsun. Az da olsa geldi. Bir şeycikler kazandırdı. Spinler. Bu spinler arka arkaya geliyor şu anda ve benim sinirim bozuluyor. <laughs> Bir bakalım, belki tüm boş spinlerin arkasından büyük kazanç saklanıyor bence. Kazandırır. Eminim ben bunu. O kadar da emin olamam tabii ki de. Gelir gelir. Hadi Kleopatra'm ya. Hadi güzelim. Hadi güzelim. Tamam, duydu beni. 700 TL. Gözümü kapat. Daha 500 TL, 550 TL. Tamam. Tamam. Her bir spinde aynı şekilde 500 TL, 500 TL gelsin. İyi olur aslında. Evet, evet, çok iyi, çok iyi. Az sonra patlar ya. Patlar büyük kazanç, patlar. Aman tanrım. <coughs> Özür diliyorum. Geliyor dedim. Geliyor. Gelmedi. Heyecan yaptı ya. Heyecan oldu.
Kedicik, mavi kedicik. 600. Tamam ya, Kleopatra benim güzelim ya. Çok iyisin. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olup Mağdubet üyelik açıp benim kanaldan geldiğini söylemeniz gerekiyor ve 20 tane free spin geliyor. O kadar basit yani. 20 free spin kazanabilirsiniz. Yeter. <gasps> Vay be! Bir sürü wild'lar olsun. <gasps> Büyük kazancı tuttum galiba. Aman tanrım. Aman tanrım. İmkansız diyordum ya. Mega kazancı tuttum. Arkadaşlar efsane bir durum oldu. 7600 TL kazandım şu anda. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Aman tanrım. Çok teşekkür ederim Kleopatra ya. Çok iyisin. Tam diyordum imkansız bir şey. Yani o wild'ları tutamam diye tuttum ya. Resmen geldiler, dizildiler. Pat pat diye şimdi scatter gelsin. Hadi, hadi, hadi lütfen, lütfen ya. Arka arkaya gelsin şu kazançlar. Çok güzel, harika bir video oldu bence. Kazancı tuttuk. Bedava spinleri de tutarız şimdi. Hadi gelmek istiyorsun, nazlanma. Allah Allah ya. Sürekli dönüyor. Açan gelmeyecek. Neden dönüp duruyor ya? Allah Allah, sinir bozucu oldu böyle. Oyun sinirimi bozuyor şurada, kanser oluyorum sinirden. Büyükler ya, şunları gördü. <gasps> Kleopatralar da Allah'ım ya. Diziyor şunları pat pat diye her sıraya. Yine de kazançlar yağdı ya, su gibi aktı paralarım. Çok iyi oldu. Scatter. Hadi bedava döndürmeler şimdi ya. Şimdi sürekli karşıma çıkıyorsun lütfen. Allah Allah, şu kuş gelip duruyor ya. Neden o kadar zorlandı? Anlayamadım. Gelmek istiyor. Hissediyorum şu bedava spinler. Ama son sıra şakalaşıyor benimle. Şaka gibi gelmiyor. Legend of Cleopatra oyunu oynamalısınız arkadaşlar. Kazandırıyor. Çok büyük kazançlar. Yani her türlü kazandırıyor. Bedava döndürmeleri kazandırıyor. Filler, kuşlar, Kleopatralar diziliyor. Hadi kazançları veriyor.
Tamam, çok iyi başladık oyunu. İyisi de devamı iyi de olur. Ama böyle çok boş spin. Tamam. Çok boş spin geldi. Moralimi bozmaya başladı galiba. <laughs> Ama diyorum ki ben böyle biraz daha yoklayalım. Döndürelim, döndürüyorum. Tuşumu basıyorum biraz daha. Ve zarar olmadan bir videomu durdururum ben arkadaşlar. Yani toparladım. Az sonra zarara giriyorum. Belki yine kazandırırım. Biraz daha böyle zorlayacağım. Kazandırır. Ben eminim. Güzel kazançlar veriyor. Hadi Kleopatra'm benim. Güzelim. Dön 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 dön. Dediler. Tamam, bir sıra daha ya. Bir sıra daha. Bir değil, üç sıra gerekiyor. Bir bana yaramaz yani. Heyecan yaratıyorlar. Güzel oyun. Evet, çok beğendim. Sürekli oynuyorum da Megaways diğeri de var yani, Megaways değil. Ama ya her bir oyunun şeyi var ya. Heyecanı var. Tarzı da var. Hadi bedava oyunlar gelsin. Hadi sonunda, sonunda, sonunda. Evet. Evet, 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 evet. Şimdi güzel bir pat diye big win gelsin ya. Epic win. I want to big win. Shot. Birinci, ikinci. Tamam, iki tane. İki tane bedava kazandık. Daha iki tane bedava döndürme. Umarım nakere. Ya hadi ya. Bu kadar boş olur mu ya? <gasps> Wow. Evet, evet. İlk kazanç gördüm. Evet, harikasın. 2105 TL toplam kazancım free spinlerden geldi. Arkadaşlar ya. Şansım çok açıldı bu oyunda. Baya güzel kazandırıyor. Helal olsun ya şu Kleopatra'ya. Evet, evet, tam gidiyordum diyordum. Harika, 1150 TL A harfler güzel dizildi. Virler White'la beraber bana 1150 TL kazandırdı. Aman tanrım, aman tanrım. 825 TL Kleopatra. Mükemmel. Şimdi skatterler gelsin, bir bedava oyun daha. Dahası yok mu? Devamı yok mu?
Hadi güzelim. Şimdi yine dön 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 dön. Son sıra. Kupa geldi ve Kleopatra. İkisi geldi. Heyecan yaptım ben. Çok heyecanlandım. Çok güzel miktar bana cep harçlığı kazandırdı oyun. Çok mükemmel efsane bir sahneler oldu. Big Win'de tuttuk. Geldi geldi. Çok güzel kazandırıyor. Ayrıca arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olup Maldobet üyelik açıp benim kanaldan geldiğinizi söylemeniz yeterli ve 20 free spin veriliyor. Yani yeter ki benim kanalımdan geldiğini söylemeniz gerekiyor ve 20 free spin kazanabilirsiniz. Evet. Şimdi yine bedava kaderler yansın gelsin. Geldi. Evet. Evet, evet, evet. Çok iyi gidiyor arkadaşlar. Oyunum harika oldu. Harika. Çok güzel bir video ve çok güzel oyun kazandırdı. Kleopatra da bayağı seksiymiş arkadaşlar ya. Memeleri dışarıda, sütün içinde keyif yapıyor resmen. <laughs> Hoş olmadı. Arkadaşlar biraz daha böyle yokluyorum, pat diye gidiyorum arkadaşlar. Alacağımı aldım. Belki biraz şu son spinlerde belki daha biraz kazandırır. Ve paydosum yani diyorum. Gelmiyor. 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 Tamam. Hadi ya. Toparla. Toparla. Bir kazanç gelsin. Oo, kuşlar ne kadar çok geldi. Evet. Evet. Boş. Lanet. Spin. 575 TL. Tamam. Yeter ya. <gasps> Kleopatra logosu bana 800 TL kazandırdı. Süpersin.
Şu kuşlar benim. Bence çok iyi. Tüm ekranımı doluyor. Bir sıra sadece boş bırakıyor. Sonunda gelecek galiba. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Neşeniz, enerjiniz, sağlığınız yerindedir. Sağlık önemli biliyorsunuz. En önemlisi o bence. Tamam tamam, harikasın ya. 825 TL kazandırdı. Biraz daha. Tamam, hadi. Hadi. Yok. Gelmedi. <laughs> Kader istiyordum ama gelmedi. Hadi. Hadi ya, şu son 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 dakikalarda biraz kazanç istiyorum. Maalesef. Üzüyor beni artık. Çok verdim dedi şu anda. Artık fazla olmuyor yani. Tamam arkadaşlar. Duruyorum artık. Moralimi iyicene bozmaya başladı. Alacağımı aldım. Heyecanı yarattı. Ne yapalım artık? Fazla zarar olmadan bir durdurayım ben şu videomu. Yine de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Yine görüşürüz.